Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmış olduğumuz denemenin yapamadığınız sorularına bakacağız. İlk sorumuz şöyle. Birinci soruda takılmış arkadaşlarımız. Birinci soru. Evet. Birinci sorumuz diyor ki A B C D kare F noktası C D kenarının orta noktası. F noktası C D kenarının orta noktası. Yani bu kenar uzunluğuyla bu kenar uzunluğu birbirine eşit. B E üç birim, B E şurası üç birim, E D beş birim olduğunu söylemiş. Bu bir kare olduğu için arkadaşlar demek ki karenin bir kenarı sekiz santimdir. Ee, demek ki şuralar dörder dörder olur. Buna göre A E F üçgeninin taralı bölgenin alanını istiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bütün karenin alanını buluruz. Bütün karenin alanından şu üçgenin alanlarını çıkardığımızda geriye sadece taralı bölgeye, boyalı bölgenin alanı kalır. O zaman karenin alanı sekize sekiz olduğundan kenar uzunlukları sekiz çarpı sekizden altmış dörttür karenin alanı. Sonra tek tek şu üçgenlerin alanlarını hesaplayacak olursak dik kenarlar çarpımı bölü iki alıyorduk. Yani üç çarpı buranın uzunluğu çarpı sekizin e, çarpıyoruz. Yarısını alıyoruz. üç kere sekiz yirmi dört, yarısı on iki yapar bu üçgenin alanı. Şu üçgenin alanı dört çarpı beş bu kenar çarpı bu kenar bölü ikiden on yapar. Burası demek ki on. Buraya geldiğimizde şu kenar sekiz birimdir. sekiz çarpı dört bölü ikiden bu da on altı yapar. Burası da on altıdır. Topladığımız zaman on altı, on iki daha yirmi sekiz, on daha otuz sekiz yapar mı? O zaman karenin alanından altmış dörtten otuz sekizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkartıyoruz. Cevap yirmi altıdır. İlk sorumuzun cevabı bu şekilde. Bir sonraki sorumuz ikinci soruda takılmış arkadaşlarımız. İki dönümlük bir araziye ait otopark yapılacaktır diyor. Bir araba ortalama yirmi metrekare alan kapladığına göre bu otopark kaç araç alır? Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz birimi dönüm, burası metrekare. Bunu birbirlerine çevirmemiz lazım. üç dönüm, üç dönüm üç bin metrekare yapar. Sebep arkadaşlar bir dönüm Bunu biliyoruz. bin metrekare olduğunda o zaman üç dönüm üç bin metrekare yapar. Demek ki benim otoparktaki alanım üç bin metrekare. E, her yirmi metrekaresine bir araç giriyorsa o zaman buraya kaç tane araç gireceğini yirmi metrekareye bölerek bulurum. Şu sıfır bunu götürürse otuzu ikiye böldüğüm zaman on beş kalır. Son sıfırımızda bunun sonuna atarsak yüz elli tane araç alırmış bu otopark. Bu sorudan sonra diğer takılan sorumuz beşinci soruymuş. beşinci soru. Evet, beşinci sorumuz burada. Günlük alışveriş yapan müşteri sayısıymış. Müşteri sayıları burada vermiş. Bir teknoloji mağazasında günlük alışveriş yapan müşteri sayısı yukarıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Buna göre bu mağazada günde ortalama kaç müşteri alışveriş yapmaktadır diyor. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ortalamasını bulabilmemiz için toplam müşteri sayısını toplayacağız. Şimdi pazartesi günü sekiz tane müşteri geliyormuş. Salı günü yirmi dört tane, çarşamba günü otuz tane, perşembe günü yirmi tane, cuma günü on altı, cumartesi otuz altı, pazarda kırk sekiz. Bunların hepsini toplayacağız arkadaşlar. Topladığımız zaman ben hızlıca toplayayım. kırk yapar, elli yapar, doksan, doksan sekiz yapar. Şurası şöyle. doksan sekizin üzerine otuz altı ve kırk sekizi ekleyeceğiz. Eklediğimiz zaman altı, iki yapar. yirmi iki, iki de elde. beş, dokuz, on sekiz yapar. yüz seksen iki yaptım arkadaşlar. yüz seksen iki tane bir haftada müşteri geliyormuş. Şimdi bunun ortalamasını yedi günde ortalamasını almamız için yediye böleceğiz. Kaç kere vardır? üç kere yedi yirmi bir. iki kere vardır. iki kere yedi on dört. Çıkardığım zaman kırk iki. kırk ikinin içinde yedi kaç kere vardır? altı kere vardır. altı kere yedi kırk iki sıfır. Demek ki ortalamamız yirmi altıymış. Neden yapılmadı bu soru? Anlaşılır gibi değil yani. Gördüğünüz gibi basit bir soru. Dokuzuncu soru da takılmış arkadaşlarımız. Dokuzuncu soru. Evet. Bir sınıftaki öğrencilerin, kız öğrencilerin sayısına oranı üç bölü dörttür. Ya bakın arkadaşlar, oran orantı sorularını şöyle yapacağız. Erkek öğrencilerin kız öğrenci sayılarına oranı. Erkek öğrenciler ilk kelime geçtiği için erkeği paya yazıyoruz. Kız ikinci cümlede geçtiği için paydaya yazıyoruz. Bunun cevabı üç bölü dörtmüş. E biz bu şekilde yazdıktan sonra ne diyorduk? Erkekler üç ve üçün katı iken kızlar ise dört ve dördün katıdır. Yani erkekler üç kat, kızlar dört kat diyorduk. Bunu yazdıktan sonra Ve bize bir bilgi vermiş. Demiş ki sınıfta on sekiz tane erkek öğrenci varmış. Şimdi on sekiz tane erkek öğrencinin olması üç katın cevabının on sekiz olması demektir. E, üç katın on sekiz olabilmesi için katın kaç olması lazım? altı olabilmesi lazım. altı olması lazım. E, altı olduktan sonra kızlar da dört kattı. E, dört çarpı altıdan kızlar da yirmi dörttür. E, birinci öncül bana diyor ki kız öğrenci sayısı yirmi dörttür. Doğru. Sınıf mevcudu kırk ikidir. E, on sekiz tane erkek var, yirmi dört tane de kız var. Topladığın zaman kırk iki. Doğru. Kız öğrenci sayısını, kız öğrenci sayısının sınıf mevcuduna, mevcuduna oranı. Bak kız bölü mevcut. Kızlar kaç taneydi? yirmi dört taneydi. Sınıf mevcudu kaç taneydi? kırk iki taneydi. İkisini de altıya böldüğün zaman dört bölü yedi yapar mı? Yapar. Bu da doğru. E demek ki cevabımız Denizli. dokuzuncu sorumuz da bu şekildeydi. onuncu sorumuz on. Çemberler ve doğrular kullanılarak oluşturulan aşağıdaki şekilde okların çıktığı çemberlerin içindeki cebirsel ifadelerle okların yanlarında verilen işlemler uygulanarak sonuçlar okun gösterdiği çemberin içine yazılacaktır. Yine öyle zor olmayan bir soru. Buna göre x yerine yazılacak çem, e, cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın. A artı bir, iki tane terim. iki ile çarp dediği zaman ne yaparsın? Buradaki iki terimi de iki ile çarparsın. iki ile A'yı çarptım iki A, iki ile biri çarptım artı ikidir. iki terimi de çarpacağız. Çünkü burada iki terim olduğu için. Sonra bunun üzerine bir ekle diyor. E ben bunun üzerine bir eklersem iki ile biri toplarım. Normal sayıları toplarım. Cebirsel ifade aynen kalır. Burası iki A artı üç olur mu? Sonra bunu da üçe böl diyor. Arkadaşlar üçe böl dediği zaman bu iki terim olduğunda bunu ya her ikisine ayrı ayrı üçe böleceksin ya da tek bir kesir çizgisi yaparak bölü üç diyeceksin. Yani cevabımız iki A artı üç bölü üç. Yani cevabı adam çok basit bir şekilde yazmış. Bunun daha karmaşık olarak yazımı vardı. Adam onu yazmamış mesela. Basit olanı yazmış. Yapılabilecek bir soruydu. Başka takıldığı arkadaşlarımız onuncu sorudan sonra dokuzu çözdük. on yedide takılmış arkadaşlarımız. on yedi burada. on yedi kesirlerde toplama çıkarma. Bunu ne yapacağız? Toplayabilmemiz için paydayı eşitlememiz lazım. Bunu da üç ile genişletelim. Ne yapar burası? on iki bölü on beş eksi altı bölü on beş artı bu taraf on sekiz bölü on beş üç ile genişlettiğimizde eksi dokuz bölü on beş.
E şimdi on iki bölü on beşten altı bölü on beş çıkarsa on ikiden altı çıkartıyoruz. altı bölü on beş kalır. Payda aynen kalıyordu. on sekizden dokuzu çıkardığımız zaman dokuz bölü on beş kalır. E bu ikisinde topla diyor. Topladığımız zaman şurada toplayalım. altı bölü on beş artı dokuz bölü on beşten altı ile dokuzu topladık. on beş bölü on beş yapar. E bunlar da sadeleşir. Cevap bir tamdır. on beş bölü on beş demek bir tamdır. Geldik on sekiz. Mutlak değerde neden takılıyor? Hala anlamış değilim. Kare mutlak değer içerisinde değil. Bakın parantez içerisinde. Karenin cevabı eksi on iki. Üçgen mutlak değer içerisinde. Üçgenin cevabı artı yedi. Mutlak değer içerisindeki bir sayı dışarı pozitif olarak çıkardı. Dairenin cevabı ise artı on bir. E büyükten küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Negatif sayı her zaman tabii ki de pozitif sayılardan küçük olacak. O zaman en küçük bizim karemiz olacak. Sonra yedi mi büyüktür, on bir mi büyüktür? on bir daha büyüktür. O zaman yedi küçüktür. Üçgen küçüktür. En büyük ise dairedir. E bu şıkkı da hangisi veriyor? E, kare, üçgen, daire. Denizli. Gördüğünüz gibi sorumuz çok basit. Son takılan sorumuz on dokuzuncu soru. Şimdi bir bakkal tanesi kırk kuruştan aldığı seksen yumurtanın yirmi tanesini taşıma esnasında kırıyor. Şimdi biz ilk önce bu arkadaşımız yumurtalara toplam ne kadar para vermiş onu bulalım. Tanesini kırk kuruştan almış, seksen tane yumurta almış. O zaman kırk kuruştan seksen tane yumurta alırsa dört ile sekizi çarpıyorum. otuz iki, iki tane sıfırı sonuna koyuyorum. üç bin iki yüz kuruştur. üç bin iki yüz kuruş maliyet. Yani ben aldım. Aldığım fiyat. Şimdi yirmi tanesini taşıma esnasında kırıyor. E taşıma esnasında kırınca benim seksen tane yumurtam vardı. yirmi tanesini kırdım. altmış tane kaldı mı? Bunun tanesini yetmiş beş kuruştan mı satıyormuş? yetmiş beş kuruştan satıyormuş. Bunu sattığı zaman e, ne kadar para kazanır? Arkadaşlar dört bin beş yüz kuruş para kazanır. E şimdi ben üç bin iki yüz kuruşa aldım. dört bin beş yüz kuruşa da sattım. E ben kârda mıyım? Evet kârdayım. Ne kadar kârdayım? dört bin beş yüzden üç bin iki yüzü çıkardığım zaman bin üç yüz kuruş, bakın kuruş kârdayım. E çocuklar yüz kuruş bir T L olduğu için yüz kuruş bir T L olduğu için bin üç yüz kuruşu yüze böldüğüm zaman on üç T L kârdayım demektir. Yani cevabımız Bursa'dır.
Evet, bu da son sorumuzdu arkadaşlar. Ee, umarım bu hataları tekrar tekrar yapmazsınız. Bunlardan ders çıkartırsınız. Ee, sormuş olduğunuz soruların cevapları bu şekilde. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.